Selamlar. Şu an gecenin yarısı saatler. Kar yağıyordu. Çok güzel yağıyordu. Dayanamadım, dışarı çıktım. Bugün beklemek hakkında konuşmak istiyorum. Hep bir şeyleri bekleyerek ve hep bir şeylere katlanarak geçiyor hayatımız. Otobüs durağındayız, otobüs bekliyoruz. Ve otobüsün gelmediği her dakika sıkkınlık ve bıkkınlık içindeyiz. Şu otobüs bir gelse de rahatlasam derdindeyiz. Okulda dersteyiz. Şu ders bir bitse de rahatlasam, bir bitse de bir mutlu olsam, bir kurtulsam derdindeyiz. Hep bir şeylerin bitmesini ve yeni bir şeylere ulaşmayı bekliyoruz. Daha hayatımızdan memnun olmak için. Veya YKS senesindesiniz. Şu YKS bir bitsin mutlu olacağım diye düşünüyorsunuz belki çoğunuz. Ama arkadaşlar kötü haber. YKS bitince veya hayatta bir şeye ulaşınca musmutlu bir hayata kavuşmuyorsunuz. Bir şeye ulaşmak için hayatınızı musmutlu, pes pembe, bembeyaz yapmıyor. Mutluluk tamamen sizin bakış açınızla ve o an hayatı görüşünüzle alakalı. Şu an mesela YKS senesinden örnek verelim. Hayatınızı inşa ettiğiniz, geleceğinizi inşa ettiğiniz bir sene. Hayalleriniz için savaştığınız bir sene. Daha ötesi var mı? Hayalleriniz için savaşıyorsunuz. Ne kadar anlamlı, ne kadar kutsal bir şey bence. Ve böyle bir senede sadece bitsin ve geçsin diye bu seneyi geçirmek doğru değil. Yaşadığınız her anı tadını çıkararak yaşamalısınız. Attığınız her adımı iliklerinize kadar hissederek yaşamalısınız. Şu YKS senesi bir bitsin de bir kurtulsam diyerek geçirmek doğru bir bakış açısı değil bence. Zor bir sene. Pek çok zorluğun, sıkıntının olduğu bir sene ama yine de her türlü iyiliği ve kötülüğüyle yaşanması gereken bir sene. Hayatta her şeyi bekliyoruz ve her şeye katlanıyoruz. Şu bitse de rahatlasam diye bakıyoruz ama hayat böyle değil bence. O anı yaşamak, o anı hissetmek, iyisiyle kötüsüyle, derdiyle, güzelliğiyle, çirkinliğiyle hayatı yaşamak gerekiyor. Yoksa ömür hep beklemekle geçiyor. Hep bir şeyi bekleyince mutlu olmayı beklersek hiçbir zaman mutlu olamayacağız ve ömrümüz hep bir şeyleri bekleyip hep bir şeylere katlanmakla geçecek. Ama oysa ki ömür bu kadar değersiz, bu kadar anlamsız değil. Ömür o an yaşanılan şey, o an yaşanılan şeyin güzelliği. Dostoyevski ne diyor? Kristof Kolomb Amerika'yı keşfettiğinde değil, keşfetmek üzere olduğunda mutluydu. Keşfettiği an sadece o bir an. Zaten keşfedeceğini o an fark etmişti. Ama keşfetmek üzereyken, Amerika'yı keşfetmeyi hayal ediyorken, o yolda yürüyorken asıl mutluluğu yakaladı. Boğaziçi'ni kazanmak değil, Boğaziçi'ni hayal etmek güzel. Boğaziçi'ni kazanmak değil, Boğaziçi'nin için mücadele etmek güzel. Tabii ki Boğaziçi'ni kazanmak da güzel ama o yolda yürümek, onun hayalini kurmak, onu düşünmek de güzel. Mutluluk sadece sizin farkındalığınızla alakalı, size hayatın bakış açınızla alakalı bir şey. Şu an yaşadığınız yoldaki güzellikleri de görebilirsiniz. Ve ne olur kendinizi dediğim gibi YKS senesini zindan etmeyin. Bu yılı tamamen kötü bir şekilde geçirmeyin. Yürüdüğünüz yolu kenarlarına çiçekler ekin, yürüdüğünüz yolu anlamlı bir yol haline getirmeye çalışın. Siz toprağa bir tohum ektiniz ve o tohum er ya da geç ağaç olacak. Sizin Onun ağaç olacağı zamanı beklemenize gerek yok mutlu olmak için. Veya sizin olacak mı olmayacak mı diye kendinizi iptirmenize gerek yok. Siz düzenli olarak suluyorsanız o tohum ağaç olacak. Siz bu sürecin tadına varmaya bakın. Bu süreci yaşamaya bakın. Kendinizi üzülüp heba etmeyin. Ve lütfen o an içinde yaşadığınız anın içindeki güzellikleri de görmeyi unutmayın. Bu hayatınızdaki zorlukların içindeki güzel yanları, zorlukların içindeki olumlu şeyleri, güzellikleri görmeyi, o güzellikleri tatmayı, onları yaşamayı ihmal etmeyin. Ne bileyim yani. Bu kapkaranlık gecenin içinde yağan bu karı görmeyi ihmal etmeyin. Şu an kapkaranlık bir gecenin içinde buz gibi bir havada yaşıyor gibi hissedebilirsiniz. Ama bu karanlığın içinde, bu soğukluğun içinde bembeyaz insanın içinde huzur veren bir kar da yağıyor aynı zamanda. Gecenin karanlığını görüyorken, havanın soğukluğunu hissediyorken karın teninizi okşamasını hissetmeyi de ihmal etmeyin. Karın beyazlığını izlemeyi de ihmal etmeyin. Karın altında yürümeyi ve huzurla dolaşmayı da ihmal etmeyin. Her türlü karanlığa rağmen, her türlü soğuğa rağmen bembeyaz, güzel karlar da yağıyor ve siz lütfen bunları göremeyecek kadar kendinizi kör etmeyin.